Tarih denince akla gelen en ünlü gemi kazası hiç şüphesiz Titanik faciasıdır. Titanik enkazının yakınlarında buzlu derinliklerde paslanmış eski bir kamera bulunduğunda içindekiler tüm dünyayı şaşkına çevirdi. Kameranın kırılgan filmindeki fotoğraflar geminin battığı o meşhur geceye dair tüyler ürpertici bir bakış açısı sunuyor. Bu fotoğraflar daha önce hiç görmediğimiz korku, trajedi ve gizem anlarını gözler önüne seriyor ve Titanik hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi değiştiriyor. Peki bu kamera ne gibi korkunç sırları yakaladı? Gelin, Titanic'in derin okyanusta bulunan kamerasından çıkan rahatsız edici fotoğrafları birlikte inceleyelim. Batık batmaz geminin keşfi. D. Michael Harris ve Jack Grimm, Titanic'i bulmayı başaramasa da çalışmaları geminin battığı alanı haritalandırmaya yardımcı oldu. En büyük sorunlardan biri Titanic'in tehlike sinyallerinin yanlış konum vermiş olmasıydı. Bu da zaten devasa olan arama bölgesini daha da büyüttü. Robert Ballard, 1977'deki keşif gezisi sırasında gemiyi bulamamasına rağmen umudunu kaybetmedi. Zorluğun üstesinden gelmek için yeni araçlar ve yeni bir plan geliştirdi. Bu araçlardan biri Argo ve Jason adlı bir sistemdi. Argo, bir geminin arkasında çekilebilen, kameraları ve sonarları olan uzaktan kumandalı bir derin deniz aracıydı. Jason ise Argo'ya bağlı bir robottu ve okyanus tabanında hareket edebiliyor, yakından fotoğraf çekebiliyor ve hatta örnekler toplayabiliyordu. Sistemden gelen görüntüler hemen incelenebilmeleri için gemiye geri gönderiliyordu. Sistem bilim için yapılmış olsa da askeri kullanımları da vardı. Amerika Birleşik Devletleri Donanması, Ballard'ın ekibi kendileri için bazı gizli görevler yaptığı sürece bunun için ödeme yapmayı kabul etti. Donanma, Ballard ve ekibine Argo ve Jason'ın iyi durumda kalmasını sağlamak için her yıl 4 yıl boyunca bir aylık bir keşif gezisi yürütme görevi verdi. Ayrıca bu sürenin bir kısmını Titanic'i aramak için kullanmasına izin verdiler. Ballard'ın ekibi 1984 yılında donanmanın görevlerini tamamladıktan sonra Kuzey Atlantik'te yaklaşık 10.000 fit derinlikte batan iki nükleer denizaltı olan USS Thresher ve USS Scorpion'un enkazlarını bulmak için Argo'yu kullandı. Bu görev sırasında gemi enkazlarının batarken nasıl davrandığına dair önemli bir şey keşfettiler. Her iki denizaltı da okyanus tabanının geniş bir alanına yayılmış bir enkaz izi bırakmıştı. Daha hafif enkaz, okyanus akıntıları sebebiyle enkaz bölgesinden daha uzağa sürüklenmişti. Bu izi takip ederek ana enkaza ulaşılabilirdi. Bu yeni yaklaşım Titanic'in aranmasında kilit bir strateji haline geldi. 1985 yılında Scorpion denizaltısının enkazını haritalandırmak için ikinci bir keşif gezisi başlatıldı. Bu görevi tamamladıktan sonra Titanic'i aramak için sadece 12 gün kalmıştı.
Harris ve Grim'inki gibi önceki girişimler 40 günden fazla sürmüş ve başarısız olmuştu. Robert Ballard fazladan yardıma ihtiyacı olduğunu biliyordu. Daha önce Woods Hole ile çalışmış olan Ifremer adlı bir Fransız Okyanus Bilim Ajansı'na ulaştı. Fransızlar aramaya katılmayı kabul etti ve yardım için araştırma gemileri Le Sureau'yu gönderdi. Plan basitti. Fransız ekibi Titanic'in olabileceği olası noktaları bulmak için sonarlarını kullanacak, Ballard'ın ekibi ise bu noktaları araştırmak ve gemi enkazı olup olmadığını doğrulamak için Argo sistemini kullanacaktı. Fransız mürettebatı 5 Temmuz'da başlayıp 12 Ağustos 1985'te sona eren 5 hafta boyunca okyanus tabanını aradı. Gemilerini düz çizgiler halinde ileri geri hareket ettirerek çim biçme adı verilen bir yöntemle yaklaşık 150 deniz mili karelik bir alanı taradılar. Ne yazık ki ilk başta hiçbir şey bulamadılar. Daha sonra ilk geçişleri sırasında Titanic'e birkaç yüz metre yaklaştıkları ortaya çıktı. Ballard, sonar ile Titanic'in kendisini bulmaya çalışmanın en iyi plan olmadığını fark etti ve farklı bir yaklaşım kullanmaya karar verdi. Thresher ve Scorpion aramaları sırasında öğrendiklerini düşündü. Gemiyi aramak yerine enkaz bölgesini bulmaya odaklandı. Bunun sebebi enkazın yaklaşık 2 kilometre veya daha fazla bir alanı kaplamasıydı. Titanic'in kendisi ise sadece yaklaşık 27 metre genişliğindeydi. Bunu yapmak için Ballard, sonar yerine Argo'nun kamerasını kullandı. Kameralar, sonarın yapamadığı şekilde insanlar tarafından yapılan nesnelerle okyanus tabanında bulunan doğal şeyler arasındaki farkı kolayca anlayabiliyordu. Plan, Argo'yu tüm gün ve gece deniz tabanı üzerinde ileri geri çekerken araştırma gemisi Knorr'daki insanların canlı kamera görüntülerini izleyerek herhangi bir enkaz belirtisi olup olmadığını kontrol etmekti. Bir hafta boyunca hiçbir şey bulunamadıktan sonra işler sonunda değişti. 1 Eylül 1985 Pazar sabahı saat tam 00.48'de ekranlarda enkaz parçaları belirmeye başladı. Bu nesnelerden birinin 1911'de çekilen Titanik fotoğraflarındaki ile aynı türden bir kazan olduğu ortaya çıktı. Ertesi gün enkazın ana bölümünü buldular. Argo, 73 yıldır kimsenin görmediği ilk Titanik fotoğraflarını gönderdi ve bu keşif tüm dünyada manşetlere çıktı. Ancak şimdi büyük soru şuydu. Orada hala ne tür eserler veya eşyalar vardı? Gelin şimdi bunu keşfedelim. Titanic'in en eski kamerası. Titanic'in fotoğrafları ve videoları son derece nadirdir. Ancak Bernice Palmer sayesinde batmaz geminin hem trajik batışından önce hem de sonra nasıl göründüğüne dair nadir bir bakışa sahibiz. Kanadalı Bernice Palmer'a 1911'de Noel hediyesi veya doğum günü için bir Kodak Brownie kutu kamera hediye edildi.
Nisan ayı başlarında Bernice ve annesi Akdeniz gezisi için New York'ta Carpathia'ya bindiler. New York'tan ayrıldıktan kısa bir süre sonra Carpathia, Titanic'ten bir tehlike çağrısı aldı. Gemi hızla geri döndü ve 14 Nisan'da felaket bölgesine doğru ilerleyerek Kuzey Atlantik'in dondurucu sularından 700'den fazla kazazedeyi kurtardı. Yeni kamerası elinde olan Bernice hemen fotoğraf çekmeye başladı. Hem ücretli yolcuları hem de Titanic'ten kurtulanları besleyecek yiyecek eksikliği nedeniyle Carpathia, hayatta kalanları karaya çıkarmak için New York'a geri döndü. Carpathia'nın kaptanı tüm Titanic kurtulanlarını New York'ta güvenli bir şekilde karaya çıkana kadar gemiden tüm iletişimi engelleyen bir haber karartması uygulamaya karar verdi. Haberlere olan talep çok fazlaydı ve muhabirler batma ve kurtarma ile ilgili ilk elden açıklamalar almak için Carpathia'ya akın ettiler. New York'taki bir fotoğraf ajansı olan Underwood ve Underwood'dan bir muhabir, Carpathia'dan Bernice Palmer'la tanıştığında en değerli hikayelerinden birini elde etti. Bernice sadece geminin güvertesindeki Titanic'ten kurtulanların fotoğraflarını çekmekle kalmamış, aynı zamanda Titanic'i batıran buzdağının fotoğraflarını da çekmişti. Muhabir Bernice'e fotoğrafları banyo edip 10 dolar karşılığında geri vermeyi teklif etti. Fotoğraflarının ne kadar değerli olduğunun tam olarak farkında olmayan Bernice seve seve kabul etti ve Underwood ve Underwood neredeyse hiçbir şey karşılığında Titanic enkazının paha biçilmez fotoğraflarına sahip oldu. Bernice 1986'da kamerasını, Titanic fotoğraflarını ve ilgili materyalleri Smithsonian'a bağışladı. Bernice Palmer'ın fotoğrafları Titanic hikayesine nadir bir kişisel bakış açısı sunuyor ve çok erken kaybedilen bir dünyaya dokunaklı bir bakış sunuyor. En dokunaklı fotoğraflarından biri, Brooklyn, New York'tan genç bir çift olan Bay ve Bayan George Harder'ın gemide balayılarının tadını mutlu bir şekilde çıkarırken görülüyor. Yüzleri, hayatta yeni bir bölüme başlamanın heyecanı ve aşkıyla dolu. Daha sonra karşılaşacakları acıyı hayal etmek zor ancak bu resim, takip eden trajediyle lekelenmemiş, saf bir neşe anını yakalıyor. Bernice'in çektiği bir diğer güçlü görüntü, Carpathia'nın soluk ay ışığı altında Titanic felaket bölgesine varışını gösteriyor. Kurtarma ekipleri suda yüzen enkaz parçaları ve hayatta kalanları taşıyan can kurtaran botları gördü. Fotoğrafta sadece enkaz değil, paramparça olmuş hayaller ve bir gecede kaybedilen hayatlar da var. Çektiği en unutulmaz görüntülerden biri de meşhur buzdağı. Onu kamera merceğinden görmek neredeyse gerçek dışı geliyor. Bu devasa sıradan buz parçası böylesine büyük bir geminin ve içindeki hayatların çöküşüne yol açmıştı. Şimdi odağımızı enkaz bölgesinden çıkarılan bazı eserlere kaydıralım ve bize neler öğretebileceklerini keşfedelim.
Enkazdan çıkarılan eserler. 1987'den beri RMS Titanic Inc. adlı özel bir Amerikan şirketi, Titanic'ten 5000'den fazla eser çıkardı. Bu eserler geminin gövde parçalarından porselenlere kadar çeşitlilik gösteriyor. RMS Titanic Inc. 1987 ile 2004 yılları arasında Titanic eserlerini enkaz bölgesinden çıkarmak için 7 araştırma ve kurtarma görevi yürüttü. Bu görevlerden bu yana bazı Titanic eserleri müzayedelerde binlerce dolara satıldı. Bulunan ilk eserlerden biri, yürek burkan bir hikayeyi barındıran bir timsah derisi çantaydı. RMS Titanic'te yolcu olan ve ne yazık ki felaketten kurtulamayan Marion Minwell'e ait olan çantanın içinde Marion'ın annesi olduğuna inanılan solmuş bir fotoğraf vardı. Bu türden keşfedilen birkaç fotoğraftan biri. RMS Titanic Inc.'in koleksiyon direktörü olan Thomasina Ray, "Bu gerçekten güzel, modaya uygun küçük bir çanta" diyor. Bu ABD merkezli şirket, Titanic enkazından eser satma konusunda özel haklara sahip ve birçoğu dünya çapında müzelerde sergilenen birçok eşya topladı. Timsah derisinden yapılmış çanta, Kuzey Atlantik'in soğuk derinliklerinde su altında on yıllarca hayatta kalmayı başardı. Ancak içindeki kırılgan eşyalar da korunarak Marion Minwell'in hayatına bir bakış sundu. Marion, yakın zamanda kocasını kaybetmiş olan kızının yanına ABD'ye gitmekte olan 63 yaşında bir değirmenciydi. Çantanın içinde Amerika'daki yeni hayatı için ihtiyaç duyacağı evraklar vardı. Bunlara Londra'daki eski ev sahibinden bir referans mektubu da dahildi. Mektupta şöyle yazıyordu: "Matmazel Minwell'i her zaman iyi bir kiracı, ödemede dakik bulduk. Ayrıca tüm 3. sınıf yolcularının ABD'ye herhangi bir hastalık getirmediklerini kanıtlamak için gerekli olan tıbbi muayene kartı da bulundu. Ancak su hasarlı bu belge trajik bir olayı da beraberinde getiriyordu. Marion başlangıçta bir başka White Star Line gemisi olan Majestic'te bir yolculuk rezervasyonu yaptırmıştı. Ancak o gemi asla yelken açmadığı için kart, rezervasyonun Titanic'e aktarıldığını gösteriyor ve onu o gece ölen 1500'den fazla yolcudan biri yapıyor. Thomasina, hikayesini anlatabilmek ve bu nesnelere sahip olmak gerçekten önemli diyor. Aksi takdirde listedeki bir isimden ibaret. Titanic'ten kurtulanlardan okyanusun derinliklerinden çıkarılan eşyalar arasında parfümler de var. Thomasina, plastik bir kabı açıyor ve güçlü bir tatlı koku havayı dolduruyor. Gemide bir parfüm satıcısı vardı ve bu küçük parfüm şişelerinden 90'dan fazlasına sahipti diye açıklıyor Thomasina. Adı Adolf Saalfeld'ti ve birinci sınıf yolcu olarak seyahat ediyordu. Saalfeld, hayatta kalan 700 kişiden biriydi. Ancak tahliye sırasında kadınlara ve çocuklara öncelik verildiğinden gemiden kurtulan birçok erkek sorunlu hislerle kaldı.
Biz bunu bulduğumuzda o ölmüştü diyor Thomasina. Ama anladığım kadarıyla biraz suçluluk duygusuyla yaşadı. Koleksiyonda ayrıca hala şampanya içeren, üstünde mantar bulunan bir şampanya şişesi de var. 1912'de bir buzdağına çarptıktan sonra Titanic battığında gemi parçalandı. İçindekiler döküldü ve büyük bir enkaz bölgesi oluşturdu. Thomasina, okyanus tabanında çok sayıda şişe ve çok sayıda tencere ve mutfak kabı var. Çünkü Titanic aslında mutfaklardan birinin yakınında kırıldı diyor. Geminin sahibi, birinci sınıf yolcularının lüksü en iyi şekilde deneyimlemesini, gösterişli çevreleri ve en iyi yiyecek ve içecekleriyle yaşamalarını istiyordu. Yüzen bir saray gibiydi ve Titanic'in en lüks gemi olması gerekiyordu diyor Thomasina. Bu yüzden şampanya, spor salonu, tüm bu harika olanaklar ve yolcular için harika şeyler onlar için gerçekten önemli olurdu. Enkazdan çıkarılan tüm eserler arasında bir şey netleşti. Titanic'te açık sınıf ayrımları vardı. Gelin bugünkü abonelerimizin seçimi için buna daha derinlemesine inelim. Titanic hakkında az bilinen gerçekler. Tarih boyunca en kötü şöhretli deniz felaketlerinden birini inceliyoruz. Batmaz geminin trajik kaderiyle karşılaştığı gece hakkında daha az bilinen bazı gerçekleri keşfedelim. İşte eski bir kameranın korkunç Titanik fotoğraflarını nasıl ortaya çıkardığı. Titanic'in mürettebatının diğer gemilerden birden fazla buzdağı uyarısı aldığı, ancak bunları ya görmezden geldiği ya da ciddiye almadığı doğrudur. Bu ihmalkarlık sonuçta geminin kaderini belirleyen ölümcül çarpışmaya yol açtı. James Cameron'ın 1997 tarihli filmindeki grubun gemi batarken Nearer My God to Thee'yi çaldığı o duygusal sahneyi hatırlıyor musunuz? Bu sadece bir Hollywood draması değildi, gerçekten oldu. Wallace Hartley liderliğindeki Titanic'in orkestrası geminin buzlu Atlantik'e 3 saatlik inişine tüyler ürpertici bir fon müziği sağlayarak cesurca sonuna kadar güvertede çaldı. İnsanlar trajik bir şekilde boğulurken felaket 9 aylık bir bebeğin de aralarında bulunduğu 1517 cana mal oldu. İşte size düşündürücü bir soru. O kader yolculuğunda gemideki 2200'den fazla yolcudan biri olsaydınız hayatta kalır mıydınız? Hayatta kalmak için hangi taktikleri kullanırdınız? Kaosun ortasında başkasına yardım etmeye mi çalışırdınız yoksa sadece kendinizi kurtarmaya mı odaklanırdınız? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.